Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte paper duck squishy yapıyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte paper duck squishy yapacağız. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Evet anneciğim, şimdi elimizde bir tane örnek olduğuna göre bunu daha önce çizmiştik değil mi anneciğim? Şöyle bakın çocuklar. Bunu önce çizmiştik. Şimdi bundan kopya çekeceğiz. Ondan sonra paper duck squishy'mizi birlikte hazırlayacağız.
Tripod vereyim mi anne?
Yok anneciğim. Bir tane A dört kağıdı ver anne. Şeye takalım. Telefonumuzu takıp gelelim arkadaşlar. Evet çocuklar, şimdi papırdağımızı böyle koyduk. Şimdi buradan devam edeceğiz.
Ben de çiziyorum.
Evet anneciğim, Aslı da bir yandan papırdak çiziyor. Böyle örneğini çıkaracağız çocuklar. Siz de annenizle birlikte altına böyle bir örnek hazırlayıp yapabilirsiniz. Şöyle çıkaralım hemen.
Ben merak ediyorum squishy nasıl olacak.
Aslı tombiş tombiş yanakları var değil mi anneciğim?
Evet, çok tatlı.
Şöyle. Tamam. Şöyle gözlerini çizelim. Aslıcığım seninki bitti mi anne?
Evet, şimdi şeyine geçiyorum anne. Üstünden geçiyorum.
Tamam anneciğim.
Neydi sıra?
Ee, şey bandı ver anneciğim bana bir tane. Tamam. Bir tane de A dört kağıdı ver annem. Altına koyalım.
Hmm.
Tamam. Şimdi bakın çocuklar, böyle altına koyalım. Şöyle birlikte yapıştıracağız. Al anneciğim.
Karıştırmışım anne.
Evet. Şimdi bunun ucu neredeydi bakalım. Tamam. Aslında bant da yeter inşallah.
İnşallah anne. Biz önceden onunla çok sık iş yaptığımız için az kalmış galiba.
Evet. Şimdi şöyle.
Kısmımız burada anne.
Şu küçük olan vardı ya annem, onu bir versene.
Şurada.
Bakayım hangisi daha iyi kesiyor. Şöyle koyalım. Daha iyi gibi anne, bunu keselim.
Ayağı.
Dur anneciğim. Ve bitti. Bakın çocuklar şöyle.
Arkası.
Şimdi bunları bantlayacağız, yapıştıracağız.
Bakacağız. Şöyle şuraya koyalım bunu da.
Hı.
Al anne.
Evet. Şey mi, kafasından mı koyalım aslında, ayaklarından mı?
Kafasından.
Tamam.
Tamam.
Tamam. Şimdi kafası kaldı sadece.
İlk önce bunu koyalım.
Dur anneciğim bir dakika. Şurası ne durumda? Yanağını kapatabiliriz.
İlk önce şundan başlayalım anne. Şuradan.
Tarafını da kapatalım. Dur anneciğim. Hı.
Şimdi koyalım kafasından.
Şöyle çocuklar bakın, kafasından poşeti içeriye doğru yırtacaksınız.
Ayağına kadar.
Dur anneciğim. Şöyle düzeltelim.
Anne fıs fısladı galiba.
Tam burayı bantlamadık daha anneciğim.
Arkadaşlar çok güzel çıktı.
Dur anneciğim. Bakın çocuklar, squish'imiz hazır.
Merhaba.
<laughs> Şöyle.
Dur anneciğim.
Bakın arkadaşlar.
Şöyle yapalım. Yaklaştır anneciğim, gösterelim. Hı. Evet çocuklar. Hatta şurada biraz fazlalık olmuş Aslı'cığım. Onu da keselim birazdan.
Şöyle.
Şöyle tut anneciğim. Biz onu birazdan halledelim. Evet çocuklar, bugünkü videomuzun sonuna geldik.
Sonuna geldik. Abone olmayı, bildirimlerimizi açmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.